Soyunu kurutmaya geldik şerefsiz. Sen ve tarikatın ebediyen yok olacak.
Görünüşe göre adamlarımı bertaraf etmişsin. Tarikatın son üyesi olarak pek bir şansın kalmadı. Kılıcını bırak ki sana çabuk bir ölüm sunalım.
Buradan çekip gidin ya da kaderinizle yüzleşin.
Bizim kaderimiz senin ölümün.
İyi o halde.
Dur yapma, çocuklarım var.
Çocuklarını onca insanı katletmeden önce düşünecektin.
Aa!